Evet, bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Yani aslında oynamıyoruz yani hiç Hello Neighbor'a benzemiyor tabii bu ama hani Hello Neighbor evi var. Hello Neighbor'daki e, komşular falan filan, ondan dolayı Hello Neighbor diyorum ben bu oyuna. Yani kısacası bugün Hello Neighbor oynuyoruz ama komşu biziz. Evet, şimdi ne yapacağız acaba hiç bilmiyorum bu arada ya. Cam kırılıyor mu? Cam yok sanırım. Atlaya geç o zaman. Atlanmıyor. Aç kapıyı. Diyor ki e, diyor ki kapıyı açmak, yani kapıyı açmamak daha iyi diyor işte ya kısacası. Bu çocuğu bulmamız lazım bizim de. Nerede işte? E, çocuk eve girmeye çalışıyormuş. Hayır, nereden girmeye çalışıyor? Ben mi görmüyorum ya? Ben körüm galiba arkadaşlar. Ben göremiyorum. Nereden girmeye çalışıyor? Lan. Ne haber? Ne haber kanka? Hoş bulduk. Hoş geldin kanka. Bu ne aga, bu beni görmezden geldi gidiyor. Böyle iş mi olur? Bu ne oğlum? Geçsene. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun reklam yüklemesini bekliyoruz. İnşallah yükleyecek de gireceğiz, oynayacağız bakalım. Evet arkadaşlar, demin reklam yüklenmedi. Ondan dolayı ben oyuna tekrardan girdim. Bakalım bu sefer ne olacak. Bu sefer lan bura nere? Ben böyle bir evde doğmamıştım geçen. Ben farklı bir evdeyim arkadaşlar şu anda. Bura neresi? Ya tam aynı ev yine de bu sefer yukarıdan başlattı. Ben buradan çıkarım ya bari. Buraya tırmanırım falan. Tırman buraya, aynen buradan çık. Çık hadi çık çık. Ya buraya tırman. Bak çıkacağım. Çıkmak varsa çıkacağım da çıkılmıyor sanırım ya. Aa orada lan. Lan gel buraya lan. Adam sen gel. Diyeceğim de sen adam değilsin ki. Koy buraya lan, attım gitti ya. Oha yükseliyorum. Burada ne var beni yükselten? <laughs> Nasıl yükseliyorum lan? Neyse bekleyelim. O gelecek galiba illaki. Beklemek zorundayız. Gelmesini çok ihtimal. Aa gel, geliyormuş. Pause diyor, continue. Yani tamam, reklam geldi, güzel. Ya arkadaşlar bu nasıl oyun yani? Reklam geldiğini seviniyorum ya. <laughs> Çok değişik oyun. <laughs> Ya neyse de ya oynayabilirsek sevineceğim. Ne oluyor, yine reklam geldi. Abi böyle iş olmaz. Aa bu oyun. Abi yani bu oyun değil reklam. Geçen de gördüğümüz bir reklamdı. Şeyde gelmişti ya. Bir yamyam oyun, yamyam adamdan kaçma oyunu vardı. Onda gelmişti, yine geldi. Bir daha oynayalım o zaman. <laughs> Lan.
Arkadaşlar yine ekran geldi. Böyle iş olmaz. Bu oyun oynanmıyor. Sürekli reklam reklam veriyor iki saattir. Hani bu beni kandırmaya çalışıyor bu oyun. İkinci oyuna geçelim. Böyle iş olmaz. Evet, ikinci oyunumuza hoş geldiniz. İkinci oyunumuzun adı Ben the Binder ya da artık nasıl okunuyorsa öyle. Yani bu oyun hakkında herhangi bir şey bilmiyorum. Yani ilk oyunu zaten biliyordum. Hani komşu olacaktık ve çocuğu yakalayacaktık ama bu oyun hakkında hiç fikrim yok. Bakalım bu oyunda ne olacak? Play'e basalım o zaman. Evet, şimdi bu sahneye geçmek için tıkla diyor ekrana, geçmeyelim ama bir bakalım ne oluyor sahnede. Evet, yazılar bir tık sığmamış ekrana anlaşılan. O zaman geçelim yani. Yarısını okuyup yarısını okumayacak mıyız? Ee, hiçbir şey anlamadım. Sanırım bilgisayarda bir şeyler yapacağız ama onu anladım mesela. Bilgisayarı bir açalım o zaman da bir sensitivity eksiği var. Onu bir çözelim. Biraz daha iyi yine. Ee, evet, transfer etmene yardım edeyim mi diyor. Evet et. Tamam yap ya. Tamam, yes yes aynen. Hadi aga yapalım. Yaptık mı? Yaptık sanırım ben. Bir de şey yapalım hani bir bakalım virüs var mı bilgisayarda, ona bakalım. Galiba var virüs ama neyse çok önemli değil. E pardon, bu antivirüs. O antivirüs değil. Evet bakalım virüs var mı? E, yok, tamam. Güzel. O zaman bir ne yapsak aga? Bura nereye gidiyor? Bura ne oğlum? Sunucu odası mı bura? Oğlum nereye gidiyor lan bura? üç, altı, dört, iki. Oğlum bura nasıl bir yer ya? Neyse geri çıkalım. Bunu bir böyle yapıp. Ben iyi bir şey mi yaptım ya? Neyse tamam ya. Onu niye öyle çevirdim bilmiyorum da neyse. Tamam, ben burada yapabileceğim her şeyi yaptım diye düşünüyorum. O zaman çıkalım buradan. Exit mi? Ee, hala yapmam gereken. Ha, serverları düzeltmem lazım. Şöyle diyor. Ben serverları nasıl düzelteyim ya? Ben ne anlarım, serverdan bir ışıklar gitti mi bir tık? Bu ne aga? Bir ışıklar azaldı gibi. Niye böyle oldu? Bir açabilir miyiz? Buradan mı açılıyor ışıklar? He tamam, açıldı galiba. Şimdi mantıklı bir şey düşünüyorum şimdi. Aa, bakın bana diyor ki burada server dörtte ee, Optimizer alt tire pro nokta exe eksikmiş. Yani şimdi bizim server dördü bulmamız lazım. Orada düzeltmemiz gereken bir şey var. altı var burada. A dört.
Optimizer eksen senin eksikmiş. Hocam Optimizer eksiği ben sana nereden getireyim ya? Lan? Elime buradan bir şey aldım. Bu ne? Ulan yoksa. Yoksa. He tamam tamam bunu buraya takacağım. Taktım. Açtım. Bunu aldım. Almadım daha, alıyorum. Tamam şimdi bunu geri aldım. Arkama döndüm, hiçbir şey yok. Bu arada bu korku oyunu mu bilmiyorum. Ama aslında hani atmosferinden anladığım kadarıyla bu bir korku oyunu. <laughs> Öyle gibi gözüküyor. Atmosferi öyle gösteriyor da nerede oğlum bu? Dördüncü sunucu. Aa burası, tak bunu. Gönder. Gönderdim gitti. Al bunu şimdi geri. Bir tık karanlık mı buralar ya? Bir ışık mı açsak? Işıkları kapatmış birisi yine. Hani, hani bunu kim, hangi terbiyesiz yapıyorsa görüşeceğiz onunla. Ee, yes yes. Bence de. Server dörtte Start Options exe eksikmiş. Burası iki. Bura dört. Artık ezberledim bu arada yerlerini de. Ha, tam takmamız lazım buraya. Evet, door exe. Server ikide. Gönderelim de lan, almayı unuttuk. <laughs> Gönderelim dedik de hani almadan nasıl göndereceğiz? Al bunu. Server iki hemen zaten burası. Ee, <laughs> e, burası değil. Bura. Aynen. Bunu koy buraya. Al bunu buradan. Server üçe Input Manager götürecekmişiz. Götürelim. Door exe ve Don't Delete exe eksik de bu oyun sürekli kendini tekrarlıyor gibi ya. Bir farklı bir şey yapalım o zaman. Işığı bir kapatalım. Işığı kapatırsak ne oluyor onu test edelim. Böyle kenara geçiyorum. Ne olacağını bilmiyorum. Bir bekleyeceğim, göreceğiz.